Bugün sizinle Just Cause oynayacağım. Yanımda Çağrı var. Çağrı benim en yakın arkadaşım. Merhaba Çağrı.
Merhaba Arda, nasılsın? Arda,
Ha.
kaptık jetleri.
Aynen. Ben gittim atmosfere valla.
Ulan ben taklaya geldim. Allah.
Evet arkadaşlar, sizinle bir video geri dönüş yapayım dedim. Uzun zamandır biliyorsunuz video çekmiyordum. Ve bu video ile başlayayım dedim. Just Cause'la başlayayım dedim.
Aynen öyle abi.
Tekrardan başladık işe. Hem de bilgisayar oyunlarıyla. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone değilseniz de kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Evet, şu an uçak patlattı. Uçak patlattı.
Kardeş sen neredesin ya? Arda.
Ha.
Sen neredesin?
Öldüm şu an.
Öldün mü? Tamam ben Airport 3'teyim.
MHC diye bir yer var. MHC diye bir yer var, oraya gel.
Nere?
MHC diye bir yer var, oraya gel.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar, bundan sonra çok her hafta sonu 2, 3, 4 video gelir artık. Değil mi Çağrı?
Bayağı aynen.
Çünkü hafta sonu neden 2-3 video geliyor diye soracak olursanız okul durumlarımız var arkadaşlar, sınavlarımız var bizim de.
Yani biz de insanız.
Sizin gibi. Evet, o yüzden hem okul hayatımız hem de bu YouTube hayatımız sıkıntı yaratıyor. Ama yine de biz sizin için video getirmeye çalışacağız. Değil mi Çağrı?
Evet. Ben geldim.
MHC diye bir yer var. Geldin mi oraya?
Aha.
Evet, şu an kopmalık. Adana merkez patlıyor, herkes çalıyor.
<laughs> Lan şu konuşmalara bak ya. Nasıl konuşuyorlar.
Aynen oğlum ya.
Küfür eksik olmuyor adamlarda.
Türk. Aynen ya. Türk server gibi bir şey bu.
<laughs> İstila ettik.
Kanka. Her Türkler buluşuyor. Hadi gel.
Tamam ben o zaman sen neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum ben.
Ben ortadayım böyle. Ortadayım. Tam ortada.
Ben o zaman bir tane şey yapayım. Helikopter kapayım geleyim.
Tamam. Aha. Vuruyor biri beni.
Dur.
Aha. Abi bir adam beni vurmaya çalışıyor.
Dur yetişeceğim.
Abi adam beni vuracak.
Allah Allah.
Rıza baba ölüyorum. Öldüm.
Sen yoksun ya burada.
Öl. Varım da sen görmedin.
Aha biri bana sıkıyor.
Aha işte o helikopterler. Değil mi?
Vallahi göremedim daha ya adamı.
Arkadaşlar bundan sonraki video şey olabilir. ETS videomuz olabilir.
Bir sıkıntı çıkmazsa.
Aynen.
Ben şeydeyim, Airport 3'teyim.
Oğlum ya şu yorumlara baksana ya. Yemin ediyorum bana bu kadar küfür ettin.
<laughs> Aynen.
Bizim sınıftaki Baran. Değil mi Çağrı?
Aynen. Seni gördüm. Vurayım mı? Oh, aman Allah'ım. Bir sinek geliyor.
Acıyor acıyor yapma.
Tamam sıkmıyorum, hadi gel. Gel gel yanıma gel. La yanıma gel yanıma.
<laughs>
Allah Allah. Adama vur dedik öldürdü. Gel şu uçakları kapalım.
Ben mavi benimdir.
Al senin olsun.
<laughs> Bir tane daha var zaten.
Ben de şu moru alacağım. Hadi dön sağa. Neyle havalanıyorduk?
Evet arkadaşlar bu arada böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenmek unutmayın arkadaşlar. Beğenmek hani para kazanma olayı değil. Hani biz yaptığımızın iyi olduğunu düşünüyoruz. Ne kadar beğeni gelirse. Değil mi Çağrı?
Aynen. Bazı insanlar bunu para olarak anlıyor.
Evet arkadaşlar. O yüzden yani ne kadar beğeni atarsanız biz o kadar mutlu oluyoruz.
Ve gaza geliyoruz.
Diyeceğim bu kadar. Şu MHC'ye bir baskın yapak Çağrı.
Tamam ben hemen geliyorum.
Ben gidiyorum oraya doğru ışık hızıyla.
Oo burada kopuyorlar.
Kopuyorlar ama.
Burada Zeppelin var ya.
Kopmalarını şimdi bozacağım. Ben biraz bozacağım orayı.
Oba millet coşuyor.
Vallahi İncirlik üstünden kalktık kanka.
Ben Zeppelin'in üstündeyim. Ne?
İncirlik üstünden kalktık gidiyoruz şu an. <laughs>
Aynen.
Hadi ıslan ya. Çok yavaş geliyor bana. 700'de gitmesine rağmen.
Tamam, ben Zeppelin'in üstündeyim. Orada bir tane Zeppelin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Baba millet coşuyor.
Şeyi nasıl değiştiriyorduk? Roketleri falan.
Şeyle NB.
Ha zaten soldaymış, tamam. Şimdi fark ettim.
Abi biz nereye gideceğiz ya?
Tamamdır. Geldim. Surprise.
Baba.
Geldim Çağrı.
Ben de iniyorum. O ne lan?
Türk pilotu.
<laughs> Baba zıptı çıktı. Oha. Bir tane Çinli mi ne var? Geber. Baba.
Bir tane jet gördüysen o benim.
<laughs> Adam öldü. O ölmemiş. Lan kaçma lan. Adamı taklaya getirdik. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Çağrı üstündeyim şu an.
Üstünde misin? Sen jet mi kullanıyorsun? Ha? Lan şu sen misin?
Üstündeyim şu an, üstünde.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Allahu Akbar.
Kendin de öldün ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben sana öylesine sıkıyordum.
Tek attım değil mi?
Ha, eğer yani.
<laughs>
Bende de jet olsa ben de tek atarım.
Evet. <laughs>
Ama sen görürsün şimdi. Bana adres ver, adres.
Görüşürüz.
Bana adres ver.
Airport'a gel, airport'a. Yiyorsa sıkıyorsa Bir.
Kaç? Airport kaç? 1-1 tamam. Nerede?
Skype gel, Skype.
Bende yok lan. Ha, airport. Hiçbir şey yazmıyor değil mi yanında? Sadece airport. Ha?
He?
Aha, aha buradasın. Yok.
Oha. Katliam lan burada dönüyor. Şeyler dönüyor kalpleri. Aha Çağrı.
Gördün mü beni?
Çağrı öldüm.
Dur bir tane adam.
Çağrı öldüm.
Öldün mü?
Abi insafsız ya. Adam bir de öldükten sonra tekrardan vuruyor bana. <laughs>
Pembeli adam mı vurdu seni?
En iyisi burayı değil kanka.
Şu adamı alacağım ya.
Bak nereye geldi biliyor musun? Ice diye bir yer var. İce. İce diye yazılıyor.
Tamam geliyorum.
Aha yine aynı herif.
Oo, burası en sakin yer herhalde.
Çağrı Karagözoğlu.
Efendim Arda Süzer. Lan! Altında mısın? Sıkma lan.
Vur, yiyorsa vur. Sıkıyorsa.
Vururuz kardeş.
Vur hadi vur.
Ya ne yaptın? Ya hep havada vuruyorsun beni.
Oha. Abi,
Ben bir yere ineyim de.
abi bence iyi bir yere gidelim ya. Burada da hayır yok.
Ya kimse olmasın, biz öyle kendimiz kapışak.
Bir yer biliyorum ben aslında, kimsenin asla gelmedi. Neresiydi? Lost diye bir yer kanka. Lost.
Lost.
Tam buraya kapışmalık mekan.
Hop Lost.
Lost.
<laughs> Booming Khan. Aha. Sen gel bakayım gel. Geliyorum bekle. Neredesin? Abi göremiyorum ya. Üf, neredesin?
Allahu Akbar. Bir şey der bu me.
Üstümde misin? Sen beni görüyor musun?
Aha. Seni vuracağım oğlum. Aha.
Oğlum dur bir sıkma sıkma. Dur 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 dur. Dur dur dur. Tamam şimdi başla.
Ne?
Şimdi başla başla. <laughs> Lan. Ulan hile mi yazdım, ne yaptın?
Hile yapmadım ki, ping var oyunda.
Behlül kaçar.
Vay kaçarsın ha.
Tabi.
Ben seni yakalamayacaktım. Surprise.
Oğlum sen ölmüyorsun ki.
Benden kaçamazsın. Pink'ten dolayı kanka, Pink'ten.
Başlarım şimdi ya. Ya neyse tamam bırak. Ne yapıyorsun? <laughs>
Abi inanılmaz ping var yalnız.
Aynen. <clears throat> Ben bir tane jet mi çağırayım ne yapayım? Lan lan. Oğlum dur ya. Ben jet çağıracaktım.
<clears throat>
Jet çağıracaktım ben.
Üstü çoban öldü.
<laughs>
Dırırım. Çağrı aslında Üstü çobandı.
Evet. Biz bunu gizledik.
Evet. Ne yapak Çağrı şimdi?
Aa bilemiyorum ya.
Racetrack'a girek gidelim en son. Sonra da videoyu bitiririz.
Ha? Ne yapalım?
Racetrack diye bir yer var.
Oraya mı geleyim?
Hı hı. Burada da kapışma var. Hayvani boyutta.
<laughs> Oha millet burada lan.
Vuracağım seni oğlum. Aha öldürdü beni.
Beni mi? Dur intikamını alacağım.
<laughs> Beni öldürdü.
İntikamını alacağım dur. Ulan adam beni de vurdu ya.
Kanımı yerde bak. <laughs> Hayvan.
Daha yere inmedim. Adam
Tamam o zaman son bir kez daha atmosfere çıkıp Skyfall yapak o zaman. Ne yapak?
<laughs> aynen çok efsane.
Airport Airport 3 gel.
Aynen oradan bir uçak alalım.
Son olarak da bir Skyfall yapak.
Sonra da videoyu bitiririz artık.
Aynen. Skyfall.
Ha telif yiyeceğiz.
Hı. Benim sesimden telif yenilmez oğlum.
<laughs>
Merak etme. Benim böyle bir ses varken telif yenme ihtimali var mı? Bir de yiyormuşum telifi. Ah kanal kapandı.
Oha. Yuh derim yani.
Oğlum benim sesimde ne var ki? Benden
<laughs>
Gel benim şeye bin istersen. Uçağa bin.
Aynı anda atlarız sonra.
Dur geliyorum.
Ben de geliyorum. Ha gördüm. Hey taksi! Taksi! Taksi al beni.
Hadi gel.
Dur üstüne bineyim mi?
E'ye bas uzunca. Şey 2 1 diye bir şey çıkacak, ona tıkla.
Üstüne bineyim üstüne. Kaçmazsan
Bindin mi?
ben üstüne bineceğim senin. Heh.
E'ye bas bir.
Bastım.
E'ye uzunca bas.
Bastım.
Şey çıkacak böyle. Bir menü çıkacak karşına.
Tamam.
Küçük bir menü.
Bire bastım.
Orada Passenger 1 diye bir şey diyor herhalde.
He, basıyorum işte.
Ona bak, ona sürükle.
Bire basıyorum olmuyor.
<laughs> Çağrı.
Aman. Aman Allah'ım. Az yavaş git. Allah.
Güneşe gidiyoruz Çağrı. <laughs>
Lan dur, manevra yapma, manevra yapma. Düşeceğim. Evet, güneşe yolculuk.
Aha. Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla vurdum, pardon.
Abi çok zor manevra yapmadan da.
Güneşe yolculuk. Dırıdın.
Çağrı şu an nasıl hayattasın bilmiyorum.
<laughs> Ben de anlayamadım.
Aha güneşe çıktık. <laughs> Şeye baksana bir arkana.
Aha. Arkama. Uf, haritaya bak be. Oha, başarım kazandım lan.
Hadi dalışa bak.
Hadi 3.
Hazır mısın?
Hazırım. Sonra da hop atla.
Atla. Atla. Abi görebilsem bir de seni.
Dırırın. Sen benim üstümdesin.
Aha gördüm. Neredesin?
Ben senin altındayım.
Aha gördüm seni.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun.
Evet.
Bir şey diyecek misin?
Aynen arkadaşlar.
Arda? Yani
Neyse biz videomuzu burada bitirelim.
aynen.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.